Hakemin işaretiyle mücadele başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Sakintepe rakipleri Anadolu Kartalları. İlk atak Sakintepe'nin, dediğim anda top kaybı geldi. Süleyman'dan top kaybı, taç atışını kullanacak Anadolu Kartalları. Adem, Osman bıraktı. Mehmet pas hatası. Yasin girdi araya. Tolga'ya kadar geldi o top. Tolga'dan iyi kontrol gelmeyince Mehmet girdi araya. Burak'la oynadı. Döndü kalecisine Emre. Ondan Ahmet. Solda Efe. Adem kendini gösterdi. Mehmet topla buluştu. Efe sıyrıldı rakibinden. Sonrasını yapamadı. Savunma uzaklaştırdı. En sonda takım kaptanı Tolga Zülküf. Riskli bir pas. Doğrudan gelişi güzel. Uzun bir top. Ahmet. Osman. Baktı kaleye. Sağda Adem. Çevirdi içeri Zülküf ön direkte. Topa hakim olmayı başardı. Ahmet sağda Yasin'e doğru. Öncesinde Ahmet girdi araya. Mehmet. Burak. Dikine pas. Efe topu ayaklarının altından kaçırdı. Orada Samet, ardından Kadir. Osman. Rakibine bir fake. Ara pas. Efe'ye doğru dokunamadı Efe. Tolga'dan top kaybı. Tekrar Efe'de şutunu çekti Zülküf. Adem. Osman. Mehmet sağ kanattan atak şekillenecek. Süleyman orada. Sonrasında tekrar Adem'de kaldı. Girdi o karambole Adem. İndi çizgiye, çevirdi içeri. Savunma, ardından korner. Köşe vuruşu kullanacak sağ kanattan Anadolu Kartalları Adem. Osman paslaşarak kullanıldı. Efe. Gol pozisyonu, Efe'nin şutu savunmadan döndü. Ahmet hata yapmadı. Orta alandan çıktı. Sakintepe tekrar Ahmet'e doğru. İyi bir kontrol gelmeyince Emre çıktı aldı. Pasını aktardı Adem. 3'e 3 geldi. Anadolu Kartalları Osman, Efe gol pozisyonu, son anda Süleyman. Köşe vuruşu hemen kullanıldı Osman'a doğru. Üzerine gelen topta kontrolü sağlayamadı. Atak sürecek ama Efe vurdu. Yan ağlarda kaldı.
Zülküf havalandırdı. Tolga'ya doğru. Tolga çevirdi. Yasin için top uzakta kaldı. Ahmet. Ondan Mehmet orta alanda bıraktı Osman. Samet girdi araya. Adem'in pası şık. Mehmet çevirdi. Orada Süleyman var. Düzeltiyorum, Ahmet vardı. Bir korner daha aynı kanattan. Mehmet çevirdi en arkaya. Ahmet'in kafa vuruşu. Zülküf için çok rahat bir top. Yasin. Süleyman. Sağda Samet vardı. Top sağ içinde kalmayınca Osman taç atışını kullandı. Mehmet. Mehmet'in şutu. Out. Osman, Mehmet bir atakta Anadolu Kartalları için. Sağda Adem. Açısı dar. Adem çekti şutu. Zülküf. Savunmadan da sekti top. Hata yapmadı Zülküf. Bıraktı Tolga. Adem, Efe. Mücadelede 5 dakika geride kaldı. Sakintepe çok açılamadı. İleri kaleye doğru ilerleyemedi. Rakibi karşısında Anadolu Kartalları'nın baskısı var. Mücadelenin ilk bölümünde taç atışı kullanacak Adem. Osman yanına sokuldu. Ceza içerisinde Efe vardı. Kadir. Ahmet'ten sekti top. Ahmet koştu. Oyun alanda tuttu. Rakibinden de sıyrıldı. Ahmet vurdu. Samet'ten döndü. Top Osman'da kaldı. Osman çok iyi sıyrıldı. Şutunu da çekti. Direğin üstünden dışarıya çıktı.
Bak sağda bomboş Adem abi sabahtan beri bağırıyor hepimize ya.
Burak. Osman. Tekrar Burak. Öncesinde Ahmet. Mehmet döndü kendi ekseni etrafında. Adem çevirdi. Osman Zülküf harika çıkardı.
Ahmet geriye Burak. Döndü kalecisine Emre. Tekrar Burak. Adem oyun alanında tutamadı. Taç. Burak. Tekrar Emre. Ahmet. İlerledi topla birlikte. Bıraktı. Mehmet'le oynadı. Mehmet'ten Efe'ye doğru. Orada iki oyuncu arasındaki anlaşmazlık. Out. Zülküf. Uzun top. Yasin. Kontrol etmeyi başardı. Sıyrıldı Ahmet'ten. Yasin. Ahmet'e doğru. Top kaybı. Anadolu Kartalları geldi. Adem sıyrıldı Süleyman'dan. Efe vurdu top ağlarda. 8. dakika. Efe'nin golü. Skor 1-0 oldu. Anadolu Kartalları Sakintepe karşısında bu golle öne geçmeyi başardı. Düdükle santra kullanıldı. Süleyman. Öncesinde faul dedi maçın hakemi. Efe'nin faulü rakibine. Serbest vuruş kullanacak Sakintepe. Tolga. Samet. Süleyman. Tekrar Tolga. Sıyrıldı rakibinden, bıraktı Ahmet. Top kaybı, hakem avantajı oynattı. Mehmet. Osman'da kaldı. Osman. Karşısında Kadir var. Mehmet tekrar çevirdi. Efe o noktada. Mehmet'le bir anlaşmazlık. Out.
Abi şu çalım ne defansta ya? Oğlum. Bravo. Hadi top size.
Gel gel. Topa bir baksana. Gel. Kale gel. Gel. Geliyor bak.
Geldi.
Hadi Efe.
Daha iyi pas, daha iyi.
Sakintepe çıkamadı. Adem. Sıyrıldı rakiplerinden, Adem şutunu çekemedi. Atak sürecek. Burak baktı kaleye, uzaklardan vurdu. Dışarıya attı. Zülküf kale vuruşunu kullandı. Tolga tek pas. Samet'ten top kaybı. Osman. Ahmet. Ondan Mehmet. Adem çevirdi, havalandırdı içeri. Orta şut karışımı. Out. 10 dakika geride kaldı. Tek gol var mücadelede. Efe'den geldi. Anadolu Kartalları adına Sakintepe karşısında 1-0 önde Anadolu Kartalları. Adem. Birinci bölgeden çıkamadı Sakintepe. Taç atışını kullanacak Süleyman'la birlikte. Tolga. Adem açısını kapattı. Yasin'de kaldı. Yasin ilerledi topla birlikte. Son anda yerinde müdahale Burak'tan. Korner. Emre kullandı kale vuruşunu. Ahmet, Osman, tekrar Ahmet. Mehmet. Efe indi çizgiye, çevirdi. Osman orada. Osman baktı kaleye. Sıyrıldı rakiplerinden, Osman vurdu. Savunmadan döndü. İlk anda vursa belki de skoru 2-0 yapacaktı Osman. Adem. Burak. Geçti rakibine. Kaleyi tam karşıdan gören nokta Efe ile oynadı. Pas hızlıydı biraz. Samet. Yerden Tolga. Ahmet'e takıldı.
İçeri geç. Abi içeri atmayın ya salak saçma.
Orta alanı sağından kullanacak taç atışını Sakintepe. Samet. Uzun bir taç atışı. Burak karşıladı. Bir taç daha.
Samet uzun bir taç atışı. Emre çıktı aldı. Çok rahat bir top onun için. Takım arkadaşlarına baktı. Solda Mehmet. Orta alanı tek pasla geçti. Anadolu Kartalları Osman. Sağda Adem vardı. Mehmet'le oynadı. Ondan Adem'e doğru. Adem koştu, çevirdi. Top ağlarda. İtiraz var oyunculardan. Gol geçerli. Tolga santrayı kullandı. Yasin dışarıya yolladı. Kadir pası rakibe Mehmet'e. Mehmet. Topuk pası Osman. Osman geçti rakibine. İkincisinden de sıyrıldı. Mehmet bıraktı Osman. Sağda Adem. Uzun top Efe. Efe iyi kontrol. Sonrasında Ahmet söktü aldı rakibinden.
Yeni açmışlar. Balon vardı. Balon. Patlamazlar.
Süleyman top kaybı. Efe, Mehmet. Osman sağda koşuyu gösteren Adem, harika bir pas. Yan ağlarda kaldı bu şut. Adem. Sağından atıp solundan geçti. Adem şutunu çekti. Dışarıya. Out. Tolga. Yasin. İçeri girdi Tolga ona doğru. Topu kontrol etti. Tolga vurdu. Emre çıkardı.
Sakintepe'nin en tehlikeli pozisyonuydu. Bir şut daha Yasin'den, tekrar Emre. Üst üste iki şut. İkisinde de Emre başarılı, hata yapmadı. Karşı atak Anadolu Kartalları için Efe. Solda Mehmet kendini gösterdi. Ona doğru Kadir. El beklentisi var. Karar devam. Hata yaptı Sakintepeli oyuncular. Mehmet, Osman, sağda Adem. Topla buluştu. Osman onun yanına sokuldu. Dikine pas Efe'ye. Efe, Osman yerden şutu savunmadan döndü. Taç atışıyla atak tazeleyecek Anadolu Kartalları. Mehmet sıyrıldı rakibinden. Ahmet'le oynadı. Ahmet sol ayakla uzaklardan yokladı. Zülküf bıraktı. Onun kontrolünde out. Hemen kale vuruşunu kullandı Tolga. Emre'de kaldı top. Bıraktı Burak. Adem. Efe. Tekrar Adem. Çekti şutunu Zülküf.
Yap çizgi. Ahmet bırak bana.
Ahmet. Ondan Mehmet. Ahmet'in baskısı vardı. Sakintepe'den. Burak. Uzun pas. Out. Samet. Pası Tolga. Gol pozisyonu Emre çıktı kalesinden. Tolga'da kaldı. Tolga çekti. Emre top bir kez daha oyun alanını terk etti. Korner. Köşe vuruş kullanıldı. Yasin. Efe çıkamadı. Anadolu Kartalları. Ahmet'in şutu Emre için. Çok rahat bir şut. Şimdi Adem, Efe, gol pozisyonu Zülküf. Atak sürecek. Bu defa Osman vurdu. Tekrar Zülküf. Harika kurtarışlar Sakintepe kalecisinden.
Taç atışı kullanıldı. Tolga. Uzun pas. Burak indirdi göğsüyle. Takım arkadaşlarına baktı. Efe. Adem çevirdi. Burak. Zülküf. Çok şık bir dokunuş. Zülküf. Bu şutta hata yapmadı. Tolga. Sağda Yasin. Yasin'in şutu. Emre'nin kucağına. Oyun bu bölümde tempo kazandı. Atak sırası Anadolu Kartalları'nda. Osman bıraktı Adem. Tekrar Osman. Geçti rakibini. Osman'ın şutu Zülküf. Bir kurtarış daha Sakintepe kalecisinden. Burak. Osman, solda Ahmet var. Sağda Adem top istedi. Ona doğru Adem. Çok kötü vurdu. Burak. Osman. Süleyman. Pas attığı noktada Emre var. Yasin pas hatası Adem. Gol pozisyonu daha vardı. Adem top kaybı yaptı. Ardından Ahmet. Pası çok hızlı Tolga için. Doğrudan dışarıya çıktı. Out. Ahmet. Efe.
Top kaybı Efe'den, ardından Ahmet dışarıya yolladı. Taç atışı kullanacak Anadolu Kartalları. Mehmet taç atışını kullanmak üzere o noktaya gitti. Efe ile oynadı. Bıraktı tekrar Mehmet. Geriye Burak. Baktı kaleye Burak.
Sakin, kimse yok, kimse yok.
Mehmet. Top kaybı. Tolga vurdu. Direkten döndü. Anadolu Kartalları defansından hata geldi. Tolga topla buluştu. Şutunu çekti. Direğe takıldı Sakintepe. Osman. Bu defa atak sırası Anadolu Kartalları'nda. Son anda Süleyman. Yasin Ahmet'ten sıyrılmıştı. Pası Burak. Kritik müdahale. Sıyrıldı Süleyman'dan. Burak bir çalımda hakem avantajı oynattı. Osman. Sağda Adem. Çevirdi Efe. Harika bir organizasyon ve top ağlarda. Sağ kanattan etkili gelmeye devam ediyor Anadolu Kartalları. Bir gol daha buldular sağ kanattan. Rakibi karşısında Emre bıraktı. Burak solda Ahmet. Ondan Mehmet'e. Yanında Osman var. Mehmet. Ayak koyan Süleyman. Takım kaptanı Tolga. Yasin öncesinde faul var. Mehmet'in faulü. Hakem durdurdu oyunu. Serbest vuruş kullanacak orta alandan Sakintepe. Yasin işaret geldi. Şutunu çekti. Out. Osman. Adem. Tekrar sıyrıldı rakiplerinden. Adem. Az farkla dışarıya. İlk yarı için son saniyeler dediğim anda hakemin işaretiyle ilk yarı sona erdi.